Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft. Biz bunları yaptık hemencik. Siz görmeyin diye. Bu arada Survival'a başlıyoruz. Birinci bölüm sezon 1. Sezon 1 birinci bölümdeyiz arkadaşlar. Hemen bir madene gidelim. Of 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 of. Arkadaşlar kas. Bir sürü taş lazım bize. Canımız da az yani. Ya abi beni oradan nasıl gördü? Ha, tamam geliyor. Tamam kaç. Şu yosun taşlarını da dekorasyon ederiz evimize. Ve bana bir sürü fener lazım. Fener evleri dekorasyona aşırı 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 iyi oluyor. Hepiniz biliyorsunuzdur. Tamam. Ama bana bu kadar odun lazım değil. Bana bir sürü odun lazım ve crafting table'ımı da orada mı unuttum? Yanımda. Arkadaşlar akşam oluyor. Nerede yatacağımızı bilmiyoruz. O zaman biz hızlıca gelişip gelelim. Bye bye. Arkadaşlar. Yalnız baya baya bir fazla yürüdüm. Böyle yaptığıma bakmayın. Baya baya bir fazla yürüye geldik en sonunda. Şu anda bu günün gelirken bir sürü açeli ağacına rastladım. Hem de 21 tane. Hiçbirini yapmadım arkadaşlar. Sadece yürüdüm yürüdüm. Aha, kamp ateşi. Tamam.
Güzel bir biyomda da doğmuşuz. Arkadaşlar. Burada ne yapacağımızı bilmiyoruz gerçekten. Yani kaç dakikadır yürüyorum bilmiyorum. Neyse. Birazcık yemek yiyelim. Sonra evi yapacağız. Burada gereken malzemeler var arkadaşlar. Gereken malzemeler var. Ha, demirci de varmış burada. Bak elmas burada. Hem de 3 tane. Tamam, artık gidebiliriz. Dikkat. Düşmeyelim. Ya keşke, herhalde burası demirci. Tilkinin ağzında bir şey mi var? Burada ne var? Burada köyün bir parçası var da. Hayır, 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 hayır. Gerçek ağzında bir şey var mı? Arkadaşlar tilkiler gerçek hayatta böyle mi? Şimdi buradan odun kazanalım. Aa, arkadaşlar. Kedi batmış. Ya, abi bizi yavaşlatıp şey yapıyor ya o meyve. Oo. Oo. Demir golemden gelirse abi biz demir set olduk. Bazılarınız bunları kendiniz koydun demişsiniz. Ya arkadaşlar kendim koymadım harbiden. Demirci olduğunu nasıl anladım ama. Hadi bunları yemiyoruz.
Arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Bu ne? Yani böyle ev mi olur? Tamam, şimdi nereye gidelim? Şuraya gittik, buraya gitmedik. Tamam, burada en sevmediğim şey var. Bu ne? Oo, evime çok iyi süs olur bunlar. Arkadaşlar bunları hemen alalım biz bence. 5, bu halıları alalım bence yani. Evimize aşırı iyi bir dekorasyon olur. Meşaleler. Tamam ya, biz bir şunları giyelim. Çalışma masası bizde var. Şimdi benim fener yapmam gerekiyor. Fener yapacağız. Bir tane. Ama bir kalkan yapalım. Ve fener. Tamam. Bir tane daha fener yapsak mı? Fener bir meşale. Tilki nasıl da kaçıyor. Yok. Kıracağım bunları. Yere düşen her şeyi alıyor mu bu? Tamam, ben bunu yere atayım. Tüy tüy. Attım. Niye almadı? Ha. İnşallah alırlar. Hı? Şimdi evimizi yapalım.
Arkadaşlar bu çok uzun sürecek biliyorum. O yüzden ben hemen evimi yapıp geleyim. Bye. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ben burayı seçtim. Güzel bir yer olur diye düşündüm. Ayrıca bu eşyaları da yaptık. Hemen planlarımızı yapıp gelelim. Aynen bu kadar. Tamam, taşa ulaştık. Buraya merdiven de koyacağım. Arkadaşlar ya. Videoyu ben yine duraklatacağım. Videonun 50 saat falan sürdü. Sürer yani bence. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar evet. 4 saattir yani 1,5 saattir uğraşıyordum. Saate bakın ne kadar olmuş. Neyse buradan tabii ki evimiz bu. Nasıl olmuş? Şaka şaka bu değil. Ama evimize artık yatak ekleyeceğim. Ve evimiz çok güzeldi. Arkadaşlar bir sürü pişmiş somon balığı yaptım. Bir steak yapmaya aşırı önem verdim. <laughs> Bir tane vardı, ben onları yedim abi. Onları yedim ben diğerlerine. Nerede? İşte karşınızda. Burası ev. Görmüş olduğunuz gibi burada ev var. Evet, evin böyle yerleri var. Burada balıklar var. Evimize bir bakalım. İki farklı girişi var. Bir buradan var. Bir de buradan. Girelim bir eve. Eve giremiyoruz. Ha bu arada demir eşyalar da yaptım. Söylemeyi unutmuşum. Burada gezerken bir sürü demir buldum. Yani bir sürü değil. Yeterince.
Abi ben bunları yaparken hiç dikkat etmemişim. Buranın içinde de bir köylü var. Ya creeper doğarsa diye falan korkuyor. Bakın arkadaşlar, evimiz böyle. Bakın. Bir de madene özel ayırdığım bir yer var. Burada sivri demir taşları var arkadaşlar. Bekleyin. Oo. Bekleyin. 3, 2, 1. <laughs> Neyse, bunlara zaten bir sürü tüm oyuncular görür. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bizim şey yapmamız gerekiyor. Bu kadar da arkadaşlar. Bugünkü videom gerçekten çok yorulduk. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Yani bay bay demek istemiyorum. Ha, evimizi koyalım. Buraya bir yatak koyalım. Koyduk. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. O zaman videoyu nasıl bitirelim biliyor musunuz? Böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olduğunuz için teşekkürler. Bye.